Çok güzel.
Kazan yuvarlanmış.
Allah sana bağışlasın.
Dualar eder insan.
Devam.
Aynen böyle.
Bunun zamanı gelmişti. <laughs> Benim bir tane şarkım vardı ya İbrahim abi.
Ne?
Evet.
Bütün mahalle onunla, ne mahallesi? Bütün sülale Türkiye onunla evlendi. Kalbimin tek sahibine diye.
Ya.
Söyle bakayım.
Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir.
Senin için, senin için bir şey diyebilir miyim?
Ne dağlar.
Kestim, özür dilerim. Sen çok iyi de bir şarkıcısın, biliyor musun? Belki bunu bilmiyordun.
Yani söylüyorum tel maşa.
Öyle, öyle söylüyorum, yok. Tecrübe konuşuyor. İyi bir şarkıcısın ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sizden bunu duydum.
Devam et tabii, devam et, evet. Kurban olayım seni verene.
Nerede kaldıydık? Seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Melekler nur saçmış
Vay vay. Akort yok ya, akort yok.
aşkım yüzüne.
Sen dur. Akort yok, akort. Detone yok. Şu kadar detone yok. Şu kadar. Milim.
Kime okudun? Allah için söyle. Kime okudun?
Bunu ben yazmadım.
Hayır hayır, kime okudun? Bunu okurken mutlaka birine okudun ama.
Aşk var mı diyor, aşk.
Karıştırma, karıştırma. Ceylan karıştırma.
Hala o duyguyu yaşıyor değil mi?
Yok vallahi hani hep bir ümidim var. Gerçekten bir gün o
La çek,
İlk çıkış şarkını değil mi
kadar.
la çek.
İrem senin? İlk çıkış şarkını.
Yok ayol. Aa, Allah.
Aa, pardon.
İlk çıkış şarkımı kimse sallamadı.
Aa, tamam biz bunu biliyoruz işte.
İkinci çıkış şarkım böyle bir patlama yarattı. Sezen Aksu'nun şarkısı Düşler Ülkesi'nin Gelgit Takılısı. Üç, o da bir gazlandı. Zorun Ne Sevgilim vardı. O bir gazlandı.
Hülya Avşar tıklamasaydı şeye,
Ba- butona neyse.
butona vurmasaydı Hülya Avşar, sen şimdi burada olmayacaktın, onu söyleyeyim.
Yani
Olurdu olurdu.
Ama ne zaman olur?
Daha farklı, daha farklı olabilirdi ama daha farklı olmuş tabii ki de ama yine olurdu ya.
Ama ne zaman olurdu?
Ha onu ama yani illa
Cenab-ı Hak dedi ki kalk kızım sen butona bas çünkü ben bunun yolunu açıyorum.
o ayrı bir katkı olmuş, evet.
yani e, çok kendime güveniyordum.
O yarışmada. Sadece Hülya Avşar döndü.
Çok da güzel söyledin be. Çok çok da güzel, evet. Çok da güzel okudun. Çok.
Yani size dedi inanamıyorum dedi. Bütün notalara tabanca gibi vuran bir kız vardır da burada dedi. Pes size yani, niye dönmüyorsunuz dedi.
Butonlar bozulmuştur belki, dönme butonları. Bir arıza çıkmıştır.
Abi hiçbiri basmadı, yemin ediyorum. Ümit abi sen beni bilirsin, yalan söylemem.
Hadi ya.
Hiçbiri yeltenmedi.
Şafak. Sen ne diyorsun orada bekliyorsun?
Yemez mi?
Ne diyeceksin?
Yani insanın yeteneği olduğu zaman hiçbir şey yanında veya karşısında duramaz diyorum efendim.
Hani
Vay.
Her zaman, her zaman başarır.
komedyendi bu, niye böyle acıklı konuşuyor?
Sen bizi ağlatmaya geldin kadın.
Dram, dramatik yaptın.
iki bin yirmi ikiye gireceğiz. İrem Derici'nin yarışmasını mı konuşuyoruz abi burada?
Çok haklı.
Burada onun yarışmasını mı konuşuyoruz abi? Ha? Gülben Ergen'in elbisesini mi konuşacağız?
Sen laya gel. Laya gel.
La'ya gelin kardeşim. A'ya gelin, B'ye gelin.